I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
Başında kendi şarkısını mırıldanmaktadır. Gizem Hanım, sizden de bir ses duyalım.
<laughs>
<laughs> Evet, o da kendi göl başında şarkısını, türküsünü mırıldanıyor. Kendi şarkısını mırıldanıyor ki ormancı da onun sesini duyacak.
Lay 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 lay.
<laughs> Evet, devam edelim mırıldanmaya. Duyalım o lay lay şirinleri.
Lay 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 lay.
Bu sırada ormancı da kendi türküsünü söylüyor.
Sesim geliyor mu?
Aman ormancı, canım ormancı.
Ormancı devam et, hiç kesme. Evet.
Yalnız iki cümleyi biliyorum.
Şirine, sen de kendi şarkını söyle.
Lay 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 lay.
Aman ormancı,
Ve ormancı işte bu
Lay lay
canım ormancı.
Şirine'nin sesini duyar.
lay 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 lay. Lay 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 lay.
Kadın bir Teletabi sesiymiş ya. Ben yanıldım galiba.
Bütün çizgi filmler birbirine karıştı.
Ve hemen ormancı sesin kaynağına gidip Şirine'yi görür.
Merhaba Şirine.
Merhaba.
Çok güzel türkü söylüyorsun. Devam eder misin söylemeye?
Tabii, birlikte söyleyelim mi?
Sen tek söylesen daha güzel olur.
Tamam. Lay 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 lay.
Ve ormancı o anda bir karar verir.
Yesem mi yürüsem mi?
Lay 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 lay.
Bir daha ikimiz de türkü söylemeyelim.
Onun yerine...
Sesim geliyor mu burada?
Evet, Yakup, onun yerine türkü söylemeyelim, onun yerine.
Yolumuza onun yerine bir tane daha sesi güzel bir insan bulalım, ona söyletelim.
Ağaç kes.
Tamam. <laughs>
Olur mu Şirine?
Evet, tabii ki hikayenin yürümesi için ormancının Şirine'ye açılması gerekiyor malumunuz.
Açılmak mı?
Evet. Ki hani Hansel'le Gretel olsun.
Aşık mı oluyor o hikayede? Ne oluyor?
Başka çare yok. Evet, ormancı Şirine'yi soruşturur. Şirine'ye biraz soru sorar.
Şirine ne yapıyorsun? Çalışıyor mu? İşin gücün SGK'n falan var mı?
Ben şu ilerideki kulübede oturuyorum. İşte bazen gelip buradan su dolduruyorum.
Evde yok mu çeşme?
Yok.
He. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanıyor musun?
Henüz bağlanmadık. Efendim?
Kısa çalışma ödeneğinden faydalanıyor musun?
Yok, ben ev kızı olarak hayatıma devam ediyorum.
Tam da o sırada Şirine'nin çok kıskanç babası gelir. Bir anda basar onları.
Hey, ne oluyor burada?
Merhaba baba.
Babam,
Baba sen tamam ya, ondan korkmayız güzel.
Babayım ben.
Evet, kıskanç namus delisi baba bastı ortalığı.
En büyük baba benim. Allah! Bu ne lan?
hemen git buradan, hemen git.
Nasıl görüntü? Kız Şirine. Bu kim?
Babacığım, tanımıyorum ben de.
Tanımıyorsun değil, direkt sattın sen. <laughs> Bunda ormancı tipi var. Yoksa sen ormancı mısın?
Efendim çok zekisiniz. Evet ormancıyım. Kızınızda hiçbir...
Ormancılara hiç güvenmiyorum.
Neden?
Çok çapkın oluyor diyorlar.
Yok. Ormancılar tamamen saf, iyi niyetli, temiz, dürüst olurlar.
O yazan öyle.
Ve baba hemen bir ormancıya şart koşar.
Koşun.
Bak sana bir tane şartım var. Eğer bu şartı yerine getirirsen o zaman düşünmeye karar veririm gibi.
Ha, yine evet demeyeceksin yani.
Belli olmaz.
Peki şartımız ne?
Eşref vaktime denk gelmiş. Şartım ne?
Bilmiyorum. <laughs>
Ormanda kırmızı çınara kadar amuda kalkıp yürüyüp geleceksin.
Kırmızı çınar değil. Sadece amuda kalksam onu yapamıyorum. Bir de kırmızı çınara kadar mı yürüyeceğim?
Tabii tabii.
Allah'tan ormancı sözü eline alır ve sözü bağlar. Allah'ın emri.
Allah mı?
Peygamberin kavliyle kızınız Şirine'yi ormancımıza istiyoruz.
Ormancı.
<laughs> Ormancı kim? Sen değil misin ormancı?
Dur dur, ormancı niye kendinden üçüncü şahıs olarak bahsediyorsun?
Ben de kendimi tanımıyorum. Babadan o kadar korktum ki ben de kendimi tanımıyorum.
Evet ormancı, hadi iste bakalım kızı.
Şimdi efendim niyetimiz ciddi. Kızınızı gördüğüm andan beri deliler gibi aşığım.
Ne zaman gördün kızımı?
8 saniye önce.
<laughs> 8 tane.
Bu kapsamda <laughs> kızınızla olan bu ilişkimizi resmiyete dökmek istiyorum. Kızınızla evlenebilir miyim?
İsteyemiyor ya. Kızı isteyemiyor. Düşünmem lazım.
Baba ver gitsin. <laughs>
Peki düşünmüyorum. Al senindir.
Şirine de ormancı da çok mutlu olur.
Teşekkür ederim.
Ormancı alır Şirine'yi kendi kulübesine götürür. Ve
Ve ne?
der ki
<laughs>
Be.
Koronavirüsü kapar.
Evet, ormancı Şirine'ye der ki,
Malum artık evlendik Şirin'e.
Evet.
Bunu söylemek istemiyorum.
Bana çocuk yap.
Ama malum insanoğlu üreme üzerine yaşıyor.
Evet, anlıyorum.
O zaman sofrayı kuralım, bir şeyler yiyelim. Acıktık artık.
hakikaten de dillere destan bir gece yaşarlar, yerler, içerler, koklaşırlar. Böyle çok güzel 9 ay 10 günleri geçer. 9 ay 10 gün sonra dünyaya, dünyalar tatlısı Hansel ve Gretel gelir. Çığlıklarıyla birlikte. Hansel. Evet, Hansel'imiz geldi.
Yok belanı versin.
Bir de Gretel. Gretel. Bir Gretel.
Inga!
Evet.
Inga!
Özlem Duran, Gretel, Ulaş Bütün'de Hansel. Hansel ile Gretel dünyaya gelirken tabii ki Şirine biraz zorlanmaktadır. Şirine şu anda sendeyiz.
Ah.
<laughs>
Şu doğum anını bir görelim bakalım. İkiz doğuruyorsun bir de, hani bir tane de değil. Ya tabii şimdi hani ikiz doğurmanın mutluluğu var.
Az önce neredesin?
Hani kahkaha atarak da bunu yapmak mümkün. Nihayetinde karın kası o da çalıştırıyor. Ama hakikaten ikiz yani. Bir de böyle Hansel ya, Alman çocuğu yani. Nereden baksan 4,5 kilo.
Anne.
Dayan Şirin'e.
Evet, Ormancı biraz eşine destek ol. Tut elinden, ne bileyim bir tatlı söz söyle.
Tutuyorum hocam. Ellerimiz ekranda değil, gözükmüyor. Yoksa el ele tutuşuyoruz şu an.
Hadi onu destekleyici bir şey söyle de doğsun çocuklar.
Dayan Şirin'e. Ikın biraz. Ikın. Ikın. Son var gücünle ıkın. Çok iyi ıkınıyorsun. Devam. Devam.
Ve Şirine ıkınırken son nefesini verir.
Yapma ya.
Ya. Ormancı Hansel ve Gretel ile baş başa kalır. Çocuklar büyümektedir. Lakin tabii ki onları doyurmak lazım. Ormancının şimdi yeni bir hatuna daha ihtiyacı var.
Gideyim şu dereye, derenin kenarında mıydı? Neredeydi?
Oradan akıyorlar.
Ve ormancı Tanrı'ya yalvarır.
Yalvarırım bir kadın. Yalvarırım bir kadın. Tanecik. Ölmeyeninden.
Hani çocuklarım annesiz büyüyecek.
Odayı birisi görse nasıl anlayacak?
Benim için değil ama hani onlar da sağlıklı bir...
Kendim için bir şey istiyorsam Allah belamı versin bu çocuklar için, bu yetimler için.
Hemen bir aracıya gider, bir aracıya başvurur. Aracı.
Aracı? Aracı kim?
Ufuk,
He canım.
Evet.
aracı senden güzel olur.
Affedersin de sen bana ne demeye çalışıyorsun?
Evet, hadi söyle aracıya ihtiyacını.
Aracının karşılığı ne tam olarak ya?
İşte bulucu diyelim.
Uygun ortamı sağlamak.
Evet, bulucu diyelim.
Muhabbet.
Tinder mı bu aracı şimdi? Ne yani?
<laughs> Tinder gibi bir şey yok.
Evet, hemen Yakup Ormancı iste ihtiyacını. Neye ihtiyacını?
Kadın. Basit yani. Aracı merhaba.
Abim hoş geldin. Nasılsın?
Şimdi şöyle bir durum var sayın aracı.
Rus var, Türk var.
<laughs>
Buyur abi, söyle
Bana iki tane çocuğa bakmaktan benim iki tane çocuğum var. O yüzden yani benimle evlenmeyi kabul edecek kadın bunlarla beraber yaşamayı da kabul etmesi lazım. Öyle bir ihtiyacım var.
Abi sen çok yanlış geldin ya.
Irktan çok. Yanlış mı geldik? Buraya yolladılar bizi.
Vallahi sen yani dalga geçmişler abi seninle ama ben sana yardımcı olurum. Ben sevdim seni. Sen benim güzel bir abimsin. Ben şimdi sana yardımcı olacağım abi. Ama ben sana söyleyeyim, bu iş biraz pahalıya patlar sana.
Parasal anlamda mı?
Ve parası anlamda tabii.
Tamam, onu hallederiz.
Ve aracı hemen iş bilen üç koca eskitmiş bir kadını kendisine tavsiye eder.
Ya Ulaş diye bir hatun vardı ama
O Hansel, onu geç.
O Hansel.
o zaman Agop diye bir hatun var. Onu vereyim ben sana.
Evet.
Olur. Olur, ben de
Agop günden razıymış.
Agop'cum gel seni yeni kocanla tanıştıracağım.
Ne gibi özellikleri var?
Kim o?
Elimde kaldı.
Ne kaldı? Evde kaldı.
Kimse hiç para kazandırmıyor bana.
Evet, Agop cici anne olarak Hansel Gretel'e anne, ormancıya da eş olarak gelir.
Yavrularım, yavrularım.
Ormancı eve ilk gelişinde cici anneye der ki,
Selam cici anne, hoş geldin yeni evine.
Merhaba Yakup Bey.
<laughs> Ya Yakup'un adı neydi bu arada buradaki?
ormancı.
Orman.
Ormancı adı yok, ormancı.
Tamam.
Merhaba Ormancı.
Kim konuşuyor abi? Ha, Agopo, tamam orada gördüm.
Hemen.
Artık ormancı.
Sesim biraz genç geliyor.
Evet evet, iyi almışım, iyi seçmişiz. İşte bunlar benim Hansel'le Gretel.
Cici anne.
Olur olur bakarım.
Artık senin de. Artık senin de çocuğun. Hoş geldin yeni hayatına. Ama bu arada bir şeyler duydum, sen üç tane koca eskitmişsin falan filan. Doğru mu bunlar?
Sorma, üçü de kalpten gitti.
Benim bir suçum yok, öldüler. Odun kırarken öldüler.
Yiyecek halleri yok yani.
Cici anne ormancı oradayken Hansel'e de Gretel'e de çok iyi davranmaktadır. Onları sürekli sevmekte, övmektedir.
Sev öv.
Cici anne.
İşte cici annesin canım, sev çocuklarını.
Ha ben mi? Tamam.
Heh.
Ha çocuklarım, Hansel'im, Gretel'im. Siz gözümün nuru. Sütlaç yaptım size.
Onları güzel güzel ninnilerle uyutmaktadır.
Hocam biz anneyi seviyor muyuz?
<laughs> Ninnilerle uyutmaktadır.
Tamam.
Evet.
Ormanın içi karanlık. Uykusu gelmiş Hansel'in. Hansel uyuyor, Gretel uyumuyor.
Ya sen çocuklara şarkı mı söylüyorsun?
Niye Gretel?
Sen ne kadar tatlı bir cici annesin öyle.
Anne cici, anne cici ama çocuklar o kadar yaramazmış ki biri ağlar, birini sustururken diğeri ağlamaya başlarmış.
Hep söylerim.
<laughs>
Sus be! Hansel sus! Sus artık! Kafanı kopartacağım seni, yeter.
Oha.
Oo.
Pardon şey.
Ya bak bir de Gretel de başladı şimdi.
Ha, ama ormancı ormana gittiğinde cici anne çocuklara kötü davranırmış. Onlara kötü ninniler söylermiş.
Sizin kafanızı deşerim. Sizin parmaklarınızı kırarım.
Hocam nereden Hansel Gretel olduk ya?
Nedir çilemiz?
Evet cici anne, onlara sürekli hakaret ediyorsun ormancı yokken.
Allah sizi kahretmeye.
Allah seni kahretsin.
Nereden geldiniz başıma? Nereden geldiniz başıma?
Edepsiz.
Defol.
Utanmaz.
Ve
Defolun gidin. Gidin ormana. Derinliklere bir bakın.
<laughs>
ormancı gelince hemen tatlı sözleri de geçermiş.
Ay benim elma yanaklı Hansel'im. Benim badem gözlü Gretel'im. Yerim kurban olam size.
Ormancı gidince kötü davranırmış.
Ne çekti ya?
Hadi cici anne.
Ya kötü davranamıyorum. Yapam ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim ya?
Trajediye dön.
Günler günleri kovalamış.
Oklavayla döverim.
Ne?
Oklavayla döverim.
Sizi bu oklavayla döverim.
Bir dövmek için kullanıyorsan neyse. Günler günleri kovalamış. Günler günleri kovalamış. Hansel'le Gretel ele avuca gelir hale gelmişler. Yaşları olmuş. Ben diyeyim 10, siz deyin 18, 15, 12 uygun. Neyse. Ve yine böyle bir gün Hansel'le Gretel annelerini kızdırıyorlarmış, cici annelerini.
Bıyıklı anne.
Gitme dengesiz. Dengesiz bir iyi bir kötü.
Hem bıyıklı hem şişko hem gözlüklü anne. Pis anne.
Ha.
Ne yapayım?
Koca eskitmiş.
Babam para mı veriyor kuaföre gideyim? Babam para vermiyor.
Hansel'le Gretel sürekli gürültü yapıyormuş.
Na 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 na.
Sürekli gürültü yapıyorlarmış. Hansel, duyalım gürültünü. Hansel'in sesi niye gelmiyor?
Hansel dondu, öldü.
Yo, geliyor.
Evet, Hansel'le Gretel sürekli gürültü yapıyor arkadaşlar.
Heh, geldi.
Gürültü istiyorum. Uzun
La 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 la
Bu görüntüler kaydoluyor değil mi Sevgi?
Evet.
Güzel. Güzel.
Hocam biz küfür edemiyor muyuz üvey anne? O bize o kadar kafa kopardı falan.
Ve günlerden bir gün ormancı eve dönünce cici anne ormancının kanına girmeye çalışmış.
Nasıl?
Hanım hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Merhaba aşkım. İyiyim iyiyim işte çocuklarla oturduk. Pilav yaptık. Köfte yaptık.
Çocuklara mı yaptırdın pilavı?
Sen Birlikte yaptık birlikte.
Cici Cici annenin çocukları ormana bırakmak gibi bir niyeti var.
Yoğurdu, Hansel yoğurdu.
Ama bunu ormancıya nasıl anlatacak? Onu nasıl ikna edecek? Buyurun cici anne.
Senin canın sıkkın gibi biraz. Bir şey mi diyeceksin? Bir şey mi oldu?
He ya biraz bacağım ağrıyor. Şu Hansel'e, Gretel'e söyleyelim de bir ormana gidip bize biraz odun kessin. Ben çıkamam bugün. Siyatiğim var.
Akşam oldu artık. Bu saatten sonra geç oldu. Ben gideyim keseyim.
Yok. Yok onlar gitsin. Sen yoruldun. Bütün gün dışarıdaydın zaten. Onlar gider.
Anne, Cici anne, Ne yap ne et, cici anne ne yap ne et, ormancıyı ikna et ki ormancı çocukları ormana bıraksın, bir daha da geri getirmesin.
Mum da veririz ellerine.
Ya o kocam.
Kocam
He canım. He canım.
Kocacığım, Bir götür bir hava alsın bak, bütün gün evde kaldılar.
Efendim karım.
Koltukların üstünden atladılar. Bir götürsene şunları, bir ormanda biraz koşsunlar.
Ama geri getirmesin istiyorsun.
Tamam. Beraber çıkar geliriz o zaman.
Yani geri getirmesin istiyorsun.
Sorun değil, hava alsınlar.
Ama geri getirme. Böyle bir 5 gün kalsınlar. Bir 5 gün çadır gibi.
Çok mu içtin sen? Ne oldu? Nerede kalacaklar 5 gün?
Böyle bir kamp yapsınlar.
Evet Cici anne, naz yap, naz yap, ikna et şu adamı.
Öyle. Ya lütfen hem de belki yalnız kalırsak senle eğleniriz belki. Onlar bir gitsin. Uzun zamandır yalnız kalmıyoruz seninle.
Kadın üç kocayı böyle öldürmemiş miydi?
Ya 50 yaşına geldin artık eğlenme falan bunlar biraz anlamsız değil mi?
Ama sıkıldım. Her gün Hansel, her gün Gretel.
O zaman biz dışarı çıkalım. Biz dışarı çıkalım.
Yok, onlar çıksın. Onlar çıksın.
Public olur hem.
Ya Agop ikna et şu adamı ya. İkna et olsun bitsin.
Ya olmuyor, public diyor, bir şey diyor, olmuyor ki. Yani.
Dur, public yok.
Hansel'in yeni yatak çarşafı var.
Ay pardon, Hansel'im diyorum. Kafam gitti şey.
Public.
Kocacığım yeni bir çarşaf aldım.
Efendim.
Onu göstermek istiyorum sana. O da.
Evet, ormancı bu son teklifi duyunca aklı başından gider, alır
Kaz mı aldın?
Gidiyordu.
çocukları ormana götürür.
Bir daha söyler misin canım karıcığım? Ne aldın?
Yeni bir çarşaf takımı.
Kesinlikle yalnız kalmalıyız ya.
Şey böyle
Bunu niye baştan söylemedin ya?
pembe böyle çiçekli orman desenli.
Tamam tamam tamam. Bunu baştan söylesene çocuklar. Hadi siz hatta. Hadi bakalım. Hadi.
Hansel ile Gretel'i ormana götürür, ormanda bırakır, geriye doğru döner.
Hansel. Sen de Hansel.
Şimdi Hansel ile Gretel,
Hocam, son 10 dakikamız bu arada devam.
evet biliyorum biliyorum. Hansel ile Gretel ormanda yalnız kalır, dolanırlar, dolanırlar, ne yapacaklarını bilemezken bir anda cadının evini görürler. Cadının camlarından çikolatalar damlıyor, keşkül, sütlaç, tavuk göğsü, krem karamel ne ararsan var. Gidip evi yalamaya başlarlar.
<laughs>
Bir dakika, burayı ben de çekeceğim.
Lan, ulan babamın evinde eziyet çekiyormuşum be.
İşte
Allah o bıyıklı kadınla babamın belasını versin.
İyi geldi.
o sırada içeriden cadı çıkar. Cadı bir panikle içeriden çıkar. Cadı.
Yaladığımız için mi?
Cadı.
Cadı kim olsun cadı?
Yalan.
Gönüllü cadı yok mu?
Cadı kim olsun? Hümeyra cadı ol.
Hümeyra.
Hadi.
Evet, cadı çığlık çığlığa evden fırlar.
Ne yapıyorsunuz siz?
Hümeyra hadi.
Ne yapıyorsunuz?
Yalıyoruz.
Benim onlar.
Yalıyoruz.
Sadece yaladık.
Dediler. Yala dedi.
Cadı der ki eğer bu kadar çok seviyorsanız gelin içeride.
Ay yok abi.
Yalamayı.
Eğer o kadar çok sevdiyseniz içeride çok daha fazlası var çocuklar.
Yalayın.
İçeriği mi yalayacağız hocam? <laughs>
Ya işte yani bu çikolatayı tatlıyı sevdiyseniz içeride daha çok var işte şeklinde.
Sevdik mi? Sevelim.
Teyze içeride yalanacak yer var mı?
Cadı al onları içeri.
Abicim ne diyorsun? Bir girsek mi içeri? Çikolata varmış falan böyle.
Gelin gelin. İçeride çok daha fazlası var çocuklar. Buyurun gelin.
Yani yalamaya devam edeceksek girelim kardeşim.
Çikolata şelaleleri falan.
Ne yalama düşkünü çıktın abi sen de. Yeriz.
Yani yalamayla girdik ya, yalamayla çıkarız diye düşündüm ben.
Evet, içeri girer girmez cadı hikaye gereği Hansel'i zindana kapatır. Gretel'i de köle gibi çalıştırır. Orayı
Hayda.
Ama ben ne yaptım ki sana cadı?
Hayda.
Beni zindana attın ya. Hocam ne çilemiz varmış bizim ya.
Hadi bakalım.
<laughs> At bizi zindana cadı.
Cadı sürekli Gretel'e emir veriyordur.
Bulaşıkları da yıka. Git bana kahve getir.
Oldu.
<laughs> Yerleri sil.
Ve bir taraftan da sürekli Hansel'e yemek yedirttiriyordur.
Yemek. Yemeğini de Gretel'e hazırlattırayım. Git kardeşine yemek hazırla. O hala bulaşık yıkıyor.
Ya Hansel
Aman ne bitmez bulaşık sende. Ne yiyorsun, ne içiyorsun sen bu evde?
sanki adam Ümraniye cezaevinde <laughs> tespihi de almış.
Acıktım ulan. <laughs>
Tamam, sana şimdi güzel güzel yemekler getirdim. Hepsini yiyeceksin.
Çok acıktım. Teşekkürler, sağ ol
Evet.
Tamam, ye, bol bol ye,
canım.
Hatırlarsınız hikayeyi.
sürekli ye.
Cadı kazanı hazırlamış. İçine işte patatesini, soğanını, domatesini, havucunu koymuş. Neydi onu? Şemayesini hazırlamış. Mayşesini hazırlamış. Amacı Gretel'le Hansel'i içine atmak. Ama Hansel'le Gretel cadıyı kaynar kazana atmışlar ve cadı çığlık çığlığa yanarak can vermiş.
Kulaklıklarınızı çıkarın.
Seni pis cadı. Onca yıl hapis yattık. Boşuna mı yattık? <laughs>
Sen kesin attın zaten artık bizi.
Ama cadı yanarken de son kahkahasını atmış, öyle yanmış.
Hocam biz
<laughs>
Vallahi attım.
Bir daha.
Hocam
Tam duymadık onu.
Kahkaha mı duymadın?
hocam biz
Evet, bir daha. Söyle Ulaş.
Benim normal gülmem de öyle.
Söyle Ulaş.
Hocam biz direkt çıkıyor muyuz? Evi yalamaya devam ediyor muyuz?
Yalaya yalaya çıkın.
Aslında mutluyuz.
Arkadaş.
Biraz daha duralım mı Ulaş? Hansel.
Yani
Abi.
Evet, Hansel'le Gretel sonra baba baba diye bağırarak ormanda koşmaya başlamışlar.
baba, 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 baba.
Baba! Baba! Baba!
O sırada yaptığından pişman olan baba cici anneyle birlikte ormanda çocukları arıyormuş.
Baba!
Hansel, Gretel diye cici anneyle çocuklarını arıyormuş.
Evlatlarım, yavrularım, neredesiniz? Duyuyor musunuz beni?
Bağıra bağıra.
Gretel!
Yüksek sesle duyulmuyor.
Gretel! Hansel!
Duyuldu mu?
Ve evet.
Duydunuz mu çocuklar?
Çocuklar cici annelerinin sesini duymuşlar.
Pislik!
Tombiş! Tombiş yaklaşıyor.
Gretel kaç, o pis kadın geliyor.
Ve
Bıyıklı kadın.
Cici anne ile ormancı Hansel'le Gretel'le sonunda buluşmuş ve baba çocuklarından özür dilemiş.
Çocuklar özür dilerim, bir çarşafa sattım sizi.
Önemli değil baba, değdi mi?
Değmedi. Güzel. Biliyorum.
Bir gece, bir gece yani.
Değmedi yani.
Yani malzeme ortada baba.
Dünya malı dünyada kalır.
Yok, harbiden mide yani.
Affedin beni. Hadi hep beraber evimize gidelim.
Bence
Gretel son sözünü söyler babasına.
Babacığım.
Efendim bir tanem.
Bizi bıraktın, bir daha bizi bırakma.
Yok, bir daha bırakmam.
Ya Bak böyle tombik anneler için değmez.
Gerek yok.
Üvey anne günah çıkartır. Cici anne günah çıkartır.
Ah ben ne yanlış yaptım. Ah ben ne yanlış yaptım. Beni affedin çocuklarım.
Son sözü Hansel söyler.
Baba hazır hep beraber toplanmışken cadının evini yalamaya gidelim.
Oğlum boş ver.
Peki o zaman bu son söz olmadı. O zaman eski annenin ruhu gelir ve o ilahi sesiyle der ki
La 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 la.
<laughs> Evet. Eski anne der ki
Yani
evet Gizem sendeyiz. Eski anne.
Batarken ufuktan bir akşam güneşi.
O ilahi ulvi sesiyle der ki ey siz yaşayanlar.
Bence şey diyebilirsin, benim üstüme 3 kocalı karıyı nasıl aldın?
Tamam. O zaman son sözü aracı söyler. Aracı söyle son sözü.
Yemin ediyorum sende mide yokmuş abi.
<laughs> Sağ olun ya.
Arkadaş.
Yani şu hikayenin seyrini değiştirmek için seçebileceğim en kötü şey verdim, yaratığı verdim.
Dur, don, don, don. Cadı, cadı hadi son sözü söyle. Öbür taraftan sesin gelsin.
Abi aynen ulvi söz diyorsunuz, bana giydiriyorlar yani. Ben ne yapayım? Hikaye öyle geliyor ya.
Hadi cadı söyle son sözü.
Ben besledim, büyüttüm, siz yiyeceksiniz. Ne diyeyim yani? <laughs> Baba büyüttüm yani. <laughs> Yalnız o kadın için olmadı ya.
Peki çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun eşlik ettiğiniz için. Bitmeden son birkaç söz daha söyleyeyim. Hakikaten de insanlar böyle açlık, işte salgın, kıtlık bu tarz nedenlerden dolayı bir dönem çocuklarını ormana bırakmışlar besleyemedikleri. Biz besleyemiyoruz, işte ne bileyim armutlar beslesin, armutlarla beslensinler falan filan. Hakikaten ormana bırakıp dönmüşler. Bu da Grimm kardeşler o hikayelerden esinlenerek böyle bir hikaye yazmış. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my